Arkadaşlar merhaba, bugün yedinci video hoş geldiniz. Brawl Stars çekeceğim dedim. Arkadaşlar benim eski bir kanalım vardı, onda ilk başta Brawl Stars çekmeye başlıyorum. Bu da devamı oluyor. on altı bin seksen üç kupa, kupadayım ve Brawl Stars'ı çekiyorum. Bu arada bizim kulübe gelmeyi unutmayın. Drive buradan da on bin kupa üstü gelebiliyor. Hemen videomuza geçelim. Bugün yedinci videoyu çekiyoruz. Çekiyoruz. Griff'i çıkarmıştım en son. Oyun tabi dükkana bir hafta boyunca yeni şeyler gelecek. Ee, yeni mesela beş yüz altın megalar falan bir hafta boyunca bunlar olacak. Şöyle göstereyim size. E, tabi ben açtım çoktan. Yeni zaten şeyler geldi, fırsatlar. E, sıradan rozet, ender rozet falan geldi. Neyse biz maç atalım ve kasacağımız bayağı şeyler var. Hemen başlayalım. Yarın da Clash of Clans oyunumuz gelecek. Hemen video başlayalım. Tabi başladık da doğru. <laughs> Evet. Şuradan şöyle saldıralım. Hemen bir yük alalım. Evet, Griff'e alışmaya çalışıyorum Griff'e. Evet, bu öldü. Evet, bunu aldık çok güzel bir şekilde. İki yükümüz oldu. Alacağımı biliyordum. Zaten ulti attım mı ya da vurdum mu bir daha ulti doluyor. O da güzel. Lan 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 lan. Adam var adam. Hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, <laughs> beni öldürmesin lütfen. Bu adam hala çalıda ya. Ya üçüncü olduk, adam aldı ya. Biraz hata yaptım. <laughs> Evet, maalesef orada öldük. Neyse yedi puanımızı aldık. Sıkıntı yok. on altı bin doksan kupa, evet. Kulübe girelim. Ha pardon. Ee, yedi kupa aldık, orada hata yaptım. Bir an ee, çok kötü oldu orada. Neyse kaplan yılı. Ya ben ne göstereceğimi unuttum ya. Neyse değişik karakter deneyelim bu sefer. Ee, farklı farklı karakterler diyeceğim de Griff'le devam edelim. Ee, ne yapalım? Savaş topu oynayalım. Biraz daha daha iyi olur. Böyle bir yirmi otuz dakikalık Brawl Stars çeksem, kupa kassam mesela daha iyi. Yayın açamazsam mesela yayın da açmayı deneyeceğim, öyle olabilir. Şuradan ha, karşı takımda Lola var. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan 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 ya. Hata yaptık, bir dakika. Arkadaşlar biraz daha güzel oynasak hadi.
Lan lan ultimi yaptı, yanlışlıkla yaptım bir dakika. Yok arkadaşım ya, bizim arkadaşlar yani ne yapıyor belli değil ki ya. Ya abi beleşe gol yedik şimdi ya, böyle olmaz ki. Ben hangi tak hangi takıma gelsem bizim takım kötü oynuyor yani. Bu da bir şanssızlık gerçekten. Yok arkadaşım abi Penny oynamıyor ki yani. Biraz saldırsak iyi olur da olmuyor yani, o da olmuyor. Ya şuradan hadi arkadaşım ya. Bir dakika.
Oh, I, I have the money. Don't worry.
Oğlum ya çok kötü vuruyorum. Helal sen, helal helal helal. Neyse sıkıntı yok abi. Üçünü de öldürdük. Penny hadi topu al. Abi Penny ne yapıyor? Gerçekten anlamadım Penny'yi ben. Ya Penny bot ya, doğru. Biz Frank'le oynuyoruz sadece anasını satayım. Olmadı neyse. Neyse neyse sıkıntı yok, bir dakika. Bu maçı götürmemiz lazım abi ya. Lan burada olduğunu biliyordum ha, vallahi yardım gibi. Yok abi olmadı ya. Ya çok boştan maç verdik arkadaşım ya. Vallahi çok boştan maç verdik. Niye böyle oldu ben anlamadım ki. Neyse sıkıntı yok. Başka şey deneyelim mesela mesela. Yeni düello gelmiş. Düelloyu deneyelim bakalım düellodan ne olacak. Evet bakalım. Düello aslında ben düelloyu az oynadım ama bakalım devamı ne olacak. Evet hadi bakalım. Düelloyu bayağı sevmiştim ilk oynadığımda ama sonradan oynamadım. Lan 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 lan. Çok pis vurdu ya. Abi oğlum çok pis öldüm ya. Neyse sıkıntı yok da maç bitmedi. Yeni düelloyu da denemiş oluruz böylelikle. Evet vuramadı vuramadı. Çok güzel aldık. Şimdi Colt versus Colt. Çok güzel hadi. Colt versus Colt. Tamam bu adam aldık. Çok güzel aldık ama. Sıra aksesuarı deneyelim.
Evet, adamı çok güzel bir şekilde aldık. Sonra da ultiyi vurayım dedim zaten. Her türlü alacağım dedim. Çok güzel aldık düelloyu da. Ana bunda da bunda da geliyordu değil mi? Düellodan da kazanıyorduk. Oğlum ben bunu bilmiyordum lan. Daha yeni öğrendim. Gerçekten bayağı iyi oldu yine de. De düelloyu kazanmamız demek puan da veriyormuş. Çok güzel. Şimdi bir kuşatma deneyelim Griff'te. Griff'te zaten kuşatma bayağı iyi oluyor. Niye Griff oynuyorsunuz derseniz Griff'te daha yeni çıkardım. Biraz alışmaya çalışayım. Sonra da başka karakterlerle oynayabiliriz. Biraz maçlar atalım Griff'le. Bir on rütbe yapsam yine iyi. on altı bine de yeni çıktım ya. Bu ligi bitmeden on bin, on yedi bin almayı düşünüyorum. Biraz makroya, makro, makroya odaklansam iyi olacak ya, olmadı. Hata yaptık bir yerde, neyse. Şu maçın sesi de gelmesi gelse olmaz. Bir dakika abi, şöyle vursak. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle. Ya abi ya bizimkiler nerede yani, ben anlamıyorum ki. Abi ben hangi takıma gelsem böyle bir sıkıntı çekiyorum ya. Niye acaba ya? Yok arkadaşım, bu adam alıyor her türlü ya. Adamlar iyi oynuyor yani. Başka bir açıklaması yok. Dur bir dakika şöyle. Yok ama aldı adam. Bırak ya. Birini anasını satayım. Ya bir tane vursalar zaten bitti yani. Ya biz bir şey bile alamadık ki ya. Oğlum şimdi mi iyi oynamaya çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Yok ya, olmadı. Ve maç bitti zaten. Grom alıyordu zaten orada, her türlü aldı. Neyse sıkıntı yok. Biz maçımıza devam edelim. Evet. Bir, bir, bir şekilde de elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacanın haritasına bakalım. Evet, haritası güzel. Bir Edgar'la Edgar'ı deneme, yine bir elim alışsın diye Edgar'la oynayalım bakalım ne olacak.
Evet. Tamam, karşı takımda da karşı takım da güzel. Hadi herkese bol şans.
Uh, back on the grind. Don't touch the scarf.
Abi lan oğlum ya. Neyse.
Can't believe I have to do this. Leave me alone.
Ben yalnız bir yerden de alsam bayağı iyi olacak ya. Elimden bir şey gelmiyor şu an. En fazla bunu yapabilirim yani, başka da bir şey yapamıyorum. Ya. Bir dakika abi, toparlayacağız hadi arkadaşlar, toparlayacağız.
Don't touch the scarf.
Ya abi hani başka çare yoktu, atlatsam öleceğimi ben de biliyordum. Yani başka çarem yoktu diye atladım ama yine bu maçı da kaybettik. Oğlum nasıl maç oluyor ya? Öldük. G G's ya. Çok kötü oldu ya. Ne oynasak? Evet. Son olarak da ödül ev oynayalım ve videomuzu bitirelim ama bunun daha uzun videoları gelecek arkadaşlar. Harita tamam, harita çok güzel. Haritaya göre alacağım bu sefer hangi karakteri alsam? Bu sefer Byron'la oynayacağım ve maçı da tamamlamak istiyorum ve videoyu da bitirmek istiyorum. Hemen Byron'la maçımızı atalım. Ödül evi. Hadi bakalım başlayalım. Abi benim yanıma niye geliyorsun? Bir dakika. Arkadaşlar bir benim önümden bir çekilin ya. Lütfen.
That was a big mistake.
Ya ultiyi de boşalttım da. Son anda aldım. Çok güzel, çok güzel. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bayağı iyi gidiyoruz, bayağı iyi gidiyoruz. Tamam, bunu da aldık.
Ulti yapmama gerek yok. Ah be. Oradan ne yapacağımı bir gelince ne yapacağımı elim, bilemedim, elim ayağıma dolaştı.
Enjoy your
Son anda işte bu arkadaşlar. otuz bire yirmi dört öndeyiz.
I shall return.
Bizden en fazla şunu yapabiliriz. Ya aldı ya. Neyse neyse arkadaşlar alıyoruz. Son sekiz saniye kaldı. kırk otuz iki. Ve maçı çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Sonda güzel bitirmemiz bayağı güzel oldu. sekiz puanımızı aldık. Ve arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Daha uzun videolar gelecek Brawl Stars'ta. Görüşmek üzere.